Eğitim, ticaret, spor vesaire sebeplerle yurt dışına seyahat etmek isteyen vatandaşlarımızın son dönemlerde yaşadığı vize sorunlarının sebeplerinin araştırılması, bu sorunun ortaya çıkardığı maliyetlerin tespit edilmesi, alınması gereken önlemlerin belirlenmesi amacıyla bir meclis araştırması önergemiz var. Bununla ilgili söz almış bulunuyorum. Bugün karşımızdaki sorun yalnızca bireysel haklarımızla ilgili bir sorun değildir. Aynı zamanda ülkemizin ekonomik, sosyal ve eğitim alanlarındaki geleceğini etkileyen bir sorun var karşımızda. Değerli milletvekilleri, tam da burada mesele Türkiye'nin itibarı meselesi diyoruz. Bu konuda herkes dertli. Nakliyat firmalarında çalışan ‘tır şoförü dertli, uluslararası festivale katılmak isteyen yönetmenimiz, sanatçımız dertli, bilimsel kongrede sunum yapmak isteyen dünyaca ünlü akademisyenlerimiz dertli, ihracat diyoruz, ekonomi diyoruz, fuara katılıp ürününü tanıtmak isteyen, ekonomimizi büyütmek isteyen iş insanımız dertli. Geçen gün satranç milli takımımız turnuvaya katılmak için ABD'den vize alamıyordu. Bir milli sporcumuz sosyal medyadan çağrıda bulundu ve Dışişleri Bakanlığı devreye girdi, sorun çözüldü. Allah aşkına biz bu sorunları bireysel tedbirlerle mi çözeceğiz yoksa sistematik, sistemsel çözümlerle mi çözeceğiz? Sorunun kökten çözümü için bir araştırma komisyonu kuralım diyoruz. Sorunları ve çözümleri birlikte tespit edelim diyoruz. ABD vizesi büyük problem. 2026'dan önce randevu yok. Avrupa Birliği vizesi içler acısı. Çin vizesi deseniz tam bir Çin işkencesine dönüşmüş durumda. Bakın bu bölgeleri rastgele saymıyorum. Bu bölgeler ülkemizin karşılıklı olarak en yoğun ticaret, akademik ve sanatsal faaliyetlerinin yapıldığı coğrafyalar. Bakın geçtiğimiz Temmuz ayında bir rapor yayınlandı. 2024 Henley Pasaport Endeksi adlı bu rapor ülkelerin pasaportlarının vizesiz seyahat edebilme sayılarına göre bir sıralama yapıyor. Peki Türkiye bu listede kaçıncı? 45. Şimdi iktidar partisindeki bazı arkadaşlarımız oradan sataşabilir. İsa Bey aynı raporda geçen sene 53.'üydük diyebilirler. Allah aşkına arkadaşlar, taşıdığımız bu pasaport ay yıldızlı al bayrağımızı temsil ediyor. Bu aziz vatanı temsil ediyor. Bu listenin başında olduğumuz günlere kadar sevinmek bize, size haramdır. İdeal bir iktidar anlayışı da bunu gerektirir. Gerekirse başka ülkelerde Türkiye vizesi alınamıyor haberleri gündem olacak ama kendi vatandaşlarımızı el kapısında muhtaç bir görüntüye sokmayacağız. Yine son günlerde bu konuyla bağlantılı bir gündem var.
İtalya'nın çeşitli üniversitelerinden kabul alan pırıl pırıl çocuklarımız İtalya'da akademik yıl açılışı başlamasına rağmen kayıt yaptırdıkları okullarına gidemiyorlar. Neden? Çünkü İtalya bırakın vize vermeyi, randevu bile vermiyor arkadaşlar. Bakın, bu önergeyi reddedecekseniz bile bari bir grup AK Partili milletvekili arkadaşımızla benim de seçim bölgem olan İstanbul Mecidiyeköy'deki İDATA aracı kurumuna gidelim. Sorunu bizzat yerinde görelim. Belki o zaman araştırma komisyonunu siz kuralım dersiniz. Biz de size destek veririz. Yapıyorsanız çözümü de ortaya koymanız gerekir. Sakın burada çocuklarımızı da suçlayıcı bir ifade kullanmayın. Ne işleri var yurt dışında demeyin. Elbette gidecekler. Eğitim için gidecekler. Eğitim Çin'de bile olsa gidip alıp geri gelecekler. Burada bir sorunumuz da elbette şudur: beyin göçü sorunu. Bu gençler neden gidiyor? Bu gençler gittiğine neden geri dönmek istemiyor? Bunu da ayrıca tartışmamız gerekir. Şehir üniversitesi gibi marka üniversiteleri kapatırsanız, bu ülkede iklimi bozarsanız elbette bu gençler yurt dışına gider, geri de dönmek istemez. Şimdi üzerimizde bir sorumluluk da bu iklimi düzeltmektir. Gençlerimize uygun bir iklim oluşturamazsanız, onlara bir gelecek umudu veremezseniz, istihdam koşulları oluşturamazsanız gidişlerini çaresizce izler durursunuz. Gençlerin sorunlarını elbette dile getirmeye devam edeceğiz ama önce şu vize sorununu çözelim. Çözelim ki gençlerimiz eğitim için, dünyayı gezmek için gitsinler ülkelerine, geri dönsünler. Beyin göçü sorununu tersine döndürsünler. İş adamımız gitsin, döviz getirsin, sporcumuz gitsin, madalya getirsin, sanatçımız gitsin, ödül getirsin. İşte itibarlı Türkiye bu. Son olarak AB ile şu vize sorununu çözün. ABD ile şu vize sorununu çözün. Şayet çözemiyorsanız bari mütekabiliyet ilkesinin gereğini lütfen yerine getirin. Vakur bir devlet anlayışı budur.